Hepimizin bildiği üzere İstanbul'un en sevilen yerlerinden biridir Ortaköy. Herkesin İstanbul'a geldiğinde mutlaka arka fona camiyi almış bir şekilde bir pozu vardır. O denli meşhur bir yer. Boğaz'a nazır, kumpircilerin olduğu sokağıyla ve camisiyle meşhur. Beşiktaş İskele'den yürümeyle maksimum yarım saat. Bazen taksiye binseniz bile yarım saati geçiyor. Çok yoğun bir trafik oluyor. Benim en çok sevdiğim şeylerden biri bu yolu yürümek. O yolun kendisi çok güzel. Asırlık ağaçlar, yan tarafta Çırağan Sarayı, Four Seasons Oteli ve adını bilmediğim bir geçit var. Ortaköy denilince ilk akla kumpir geliyor. Eskiden devasa bir şekilde yaparlardı. Ama şimdilerde içindekileri biraz azalttılar. Ben ilk defa kısırlı kumpiri burada yedim. Bu denli yakışacağını düşünmemiştim doğrusu. İsteyenler kumpirlerini alıp sokakta ellerinde yiyebilirler. Ya da etrafta kafeler mevcut. En meşhuru da denize nazır olan Beltaş'tır. Kumpircilerin biraz ilerisinde waffle'cılar var. Kumpir yiyip üstüne waffle yemeyi düşünüyorsanız kesinlikle bir tanesini ikiye böldürün derim. Yoksa şişebilirsiniz.